En çok sorulan soru, hemşireliğe giremezsem ebeliğe gireyim mi? Hemşirelik mi, ebelik mi? Onu bize şöyle bir güzelce anlatsanız hocam. Hemşirelikle ebelik nerede ayrılıyor? Birbirlerinin alanlarında çalışabiliyorlar mı?
Tabii. Hı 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 hı.
Ee, ve hani ebelik sanki ikinci sınıfmış gibi arkadaşlarım algılıyor ama son yılların en güzel mesleklerinden biri o haline geldi.
Yok, değil, değil. Değil, değil. Tabii kesinlikle değil.
Hı hı.
Ebelik de hemşirelik de insan sağlığıyla ilgili mesleklerden tarihsel açıdan en eskiye dayanan ve yani insanın bulunduğu her yerde başla, başlamış olan bir meslek bir kere.
Hı hı.
Arada şöyle bir şey var. Mesela farklı örnekler var Alev Hanım. Mesela eğitimlerinin ortak olduğu bazı örnekler var bazı Batı ülkelerinde.
Hı hı.
Yani normal bir lisans eğitimine devam ediyorlar ve son sınıfta ebelik ve hemşirelik diye ayrılıyor. Ya da bazı modellerde lisansı tamamlanıyor ve e, yüksek lisans düzeyinde, lisansüstü düzeyinde ebelik ayrılıyor.
Hı.
Bir lisansüstü program olarak e, sürdürülebiliyor. Ama bizim ülkemizde lisans düzeyinde ayrılmış durumda. Yani ebelik ve hemşirelik kendi kendi mesleklerini evet kendi başına sürdürmeyi düşündüler.
Lisansta farklı okuyorsun.
Yoksa bu çok tartışıldı. doksanlı yıllarda da tartışıldı. Yani nasıl bir model denensin? Çünkü çok yakın, birbirine çok yakın meslek.
Hı hı. Aynı alanlarda mı çalışıyorlar hocam?
Müfredat şöyle alanları biraz daha sınırlı. Ebeliğin şöyle bir bana göre avantajı, hani dezavantaj olarak düşünmüyorum.
Hı hı.
Daha spesifik bir alanı var Alev Hanım. Yani diyelim ki doğum doğum öncesinden, doğum sırası sonrası ve yeni doğanla evrensel olarak tanımlı bir alanı var. Ama bu alan güzel bir alan çünkü burada derinlemesine kendini var edebilir. Aynı zamanda halk sağlığı hizmetlerinde, anne çocuk sağlığı hizmetleriyle ilgili koruyucu sağlık hizmetlerinde de görev alabiliyorlar. E, ama spesifik olarak böyle, örneğin klinik alana gittikleri zaman tabii ki ağırlıklı olarak eğitimleri bu bahsettiğim alanlarda olduğu için kadın doğum klinikleri ve çocuk kliniklerine daha fazla istihdam edilebiliyorlar.
Hı.
Ama tabii ki bir yoğun bakım hemşireliği gibi ya da özel alanlardaki hemşirelik gibi uygulamalarına tabii ki biraz daha sınırlı tutuluyor. Yani o, o, o şekilde istihdam edilmiyor.
Tamam. Hemşireler ne zaman uzmanlaşıyor hocam? Okurken, lisanslı okurken mi, lisans üstünde mi?
Hemşireler şöyle, lisansüstü, biz, biz de Türkiye'de hemşirelik eğitiminde uzmanlaşma lisansüstü eğitimli oluyor. Lisans programlarını tamamlıyorsunuz. Üniversitelerin işte e, lisansüstü merkezlerinde ilan edilen işte hemşireliğin belli anabilim dalları var. dokuz ayrı anabilim dalında şu anda, hatta alt dallarında lisansüstü eğitimler var. Yüksek lisans ve doktora programınızı ilgi alanınıza göre tabii ki kriterleri de karşılayarak orada programı tamamlayabiliyorsunuz. Ondan sonra Sağlık Bakanlığı size uzman hemşire unvanını veriyor. Bu unvanınızla isterseniz kendi alanınızda, klinik alanda bir uzman hemşire olarak tabii ki daha ileri beceriler ve yeteneklerle görevinizi yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama hayır ben akademide ilerlemek istiyorum diyorsanız orada da akademik al, o da açık.
Hocalık yolda açık.
Daha sonra doktora ve doçentlik sınavlarıyla işte akademide açılan e, kontenjanlar doğrultusunda evet. öğretim görevliliğine geçiyorsunuz. Öğretim üyeleri gibi e, kariyerinizi yükseltebiliyorsunuz.
Ee, mezun olduğumuzda hemşire mi oluyoruz, pratisyen hemşire mi oluyoruz?
Hemşire. Direkt hemşire unvanı alıyor. Bütün mezunlarımız hemşire unvanı alıyor.
O şey herhalde staj yaparken evet. Pratisyen hemşire oluyoruz.